Merhaba arkadaşlar. Bugün pizzacı oyunu oynayacağız. Bu birinci bölümü arkadaşlar. Şimdiden başlayalım, uzatmayalım. Ve P E S'in ikinci bölümü gelecek. İlkten başlayalım. Yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısınız? Olur mu şöyle bir şey? Ona, ona mı peynirli pizza yap da görelim o zaman, altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Bu arada daha yeni yükledim. Şöyle tamam, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bunu şöyle. Dur, bunu alacağız galiba, evet. Buna basmak için buna basıyorsunuz, hızlanıyor arkadaşlar. Daha hızlı hızlanıyor. Ama reklam var o yüzden. altıya böldü de. bir iki. Oğlum bu ne? Bozuldu ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, tamam. Şunu böyle koyalım. Bir. Mükemmel. Hayatımda gör, gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olmayacaksın ha. Siktir git. Sen bir kendine bak da. Hey fırıncı, bal kabağı mevsimi resmen sona erdi. Ve ne yazık ki bal kabağı tarlam, tarlam kış boyunca hizmet dışı kalacak. Ne? Artık sana bal kabağı malzemesi sağlayamayacağım ama kış biter bitmez. Tamam. Senin için bir ton bal kabağı. Tamam, hadi görüşürüz ya. Boş boş işler. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanı deneyebilir miyim? Eğer dört yirmi verirseniz harika olur. Tamam. Sadece peynirli istedi. Sadece peynirli istedi arkadaşlar. Altı dilime böleceğiz. Oğlum o kızın ne kadar küçük boyu var. Bir santim boyu var. Bir santim derken yani yanlış anlamayın. Tamam. Şunu şöyle diye gönderelim. Al. Kabul edilebilir ama keşke üzerinde neden Aga bu oyun neden suratlar yamuk yapmış? Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ha, evet bazen onun saf tadının tadını çıkarmayı. Peki hiçbir şey istiyorum. Hiçbir şey istemiyor. İstiyorum bütün halde. Bütün halde. Bütün halde böyle yani. Ananı bu ilk başa gelir doğru ya. Tamam. Altı dilime böleceğiz. Gel. Bir. İki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel buldum. Burası büyük oldu da artık bir zahmet yazsınlar yani. Sanırım olmuş domates. Sosu için endişme. Tabii oğlum, ne zannettin? Eksper okuyorum, kargo buyur. Tamam. Sikerim ya. İyi günler. Kaya basalım. Ya tamam çık ya. Tamam hadi git. Günümüz bitmiştir arkadaşlar. Üç gün yapacağız. Sonra bitecek. Ücretsiz tamam. Alalım. Sonraki güne geçelim. Bu kim? Oğlum böyle bir adam tipi mi var? Daha sonra hadi. Arkadaşlar ikinci güne başladık. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi. Üf, ya şu mesajlar gelmesin arkadaşlar ya. Birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ıslanmışsın. İyile, iyilenmiş etlerin. Ya oğlum şu mesajlar gelmesin. Sucukluğunu görelim o zaman. Hadi lan. Adam sucuk sucuk yeye göbeği sucuk dolmuş. Senin o ananınki de sucuklu. Ama oğlum tövbe tövbe sikerim ama. Hadi lan.
Arkadaşlar ben oyundayken her zaman şey mesaj geliyor ya. Oyundayken. Oğlum ne koyarım ha. Ya bir olay var arkadaşlar bizim de yani, o fark ediyor. Ya siktir git seni sikerim ama. Vay be, gerçek bir pizza. Dermişim. İnerseniz sikermiş. Az sustum. Oo sucuklar. Yeni bir geldi. Çok taze görünüyor. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısınız? Ben sana bir koyayım. Daha güzel olur. Tamam. Hemen bir kadın sucuklu mu istedi amına koyayım. Şöyle koyalım. Sucuk da koysun. Gene iyisin lan. on beş lira. Siktir et ya. Koysun şunları. Sikerim ha. İki saat onun için mi var? Ne oğlum, elim yanlışla geldi lan. Bir. İki. Bu da iyi. Dermişim. Siktir etsin ya. Al. Yeni bir pizzacı fena değil. Ama lütfen bir dahakine sefere daha fazla peynirli gidin. Siktir sen bir de peynir mi beğeneceğiz? Buna kadar. Senin burnunu öyle bir keleş burnu var ama üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin... Ya sussan oğlum. Peynir, peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Sikerim ha. Hamura peynir koy ve sos koy. Koyma altı dilim lütfen. Sana biz koyayım ananı. Her şeyde koy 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 koy. Bol malzeme ya sen sikerim ama ha. Ya siktir et ya, bir de bununla iş mi bulacağız? Yolladık fırına, iki saate çıkar. Harbi amına koyayım, günümüz geçti. İki gün arkadaşlar. Bir gün daha mesajlarla doluyoruz. Ya sikerim ama ha. Um, bu domates sosu seni sikerim ayarım çok mu? Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam, sucuklu. Tek sucuklu mu? Dur bunu koyacağız ilk önce. Hop hop. Şunu da şöyle.
Yes. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. Ha, mesaj yani her videomda gelebilir. Çünkü mallar. Yani bunu anlayın. Gerizekalılar iki saat iki saatte bir video. Ananı yanlış buldum. Ya siktir et ya, bir de buna pizam bölünürüm. Ya yeni bir pizza için fena değil. Lütfen bir dahakine sefere fazla peynirli. Mal peynir mi istedin yarram? Ananı böyle tip mi var am? Adam bunu yukarı doğru çıkıyor. Neyse. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Aileme paylaşmak için iki tane peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de sekiz yirmi böl. Tamam. Peynirli. Sadece peynirli demez. Tamam, peynirli sadece böyle. Tamam, birisini yolladık. Diğerini de yollayalım. Adam sekiz dilime böl dedi. sekiz dil, sekize sekizi topla. Neyse boş ver amına koyayım. Matematik işlemi mi yapıyoruz? Şunu siktir et. Şimdi sen gel. Hop amına. Tamam, bunu böyle yaptık mı? Yolladık. Al. Yeni bir pizza için fena değil. Bir tek lan geri zekalı peynirli istiyorsun adam diyor sosam. Bir videonun daha sonuna gene geldiğiniz kullanma malzeme. Oha amına o çok iyi karıyım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldiniz. Böyle tarz videoların istemesini işte istemesini istiyorsanız paylaşacağım. Zaten istiyorsanız ben bunu bir arkadaşımız istemiş, ben yaptım. TikTok'tan yazıyorlar arkadaşlar. O zaman görüşürüz.